Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Subway oynuyoruz. Saçma bir çizgi yapmışım. Kusura bakmayın. Ee, yani ne diyelim? Oynayalım. Şimdi değil kardeşim. Oynayalım. Burada abone olmayı unutmayın. Bak abone olun ha. Telefon birazcık donuyor, kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bak bir tuşa bassan ne olacak ki? Vallahi abone olun ha, tamam mı? Abone olmazsanız ne yapayım işte. Başka çarem yok. Hadi lütfen arkadaşlar. elli abone geçeyim. Canlı yayına başlayayım, tamam mı? Hadi. Lan! Bu kadardı. Onun yerine reklam çıktı. Bakın arkadaşlar, bir kez diyorum, abone olun. Abone olmazsan ne diyelim, eğer abone olmazsanız pişmanlık elime geçer vallahi. Aslında altı yüz puanım var. Ben bunu geçeceğim.
Arkadaşlar kazanabiliyor musunuz? Bana biri bana söyledi. Kazanabiliyorsunuz. Adam rekorunu kırdı. Çünkü adam kazandı bile arkadaşlar. Yemin ederim çıkışa gitti. Kazandı bile. Bakalım ben de kazanacak mıyım? Bak burada süresi var. Hayır. Bak süresi var onun. Oha çok iyi lan. Neyse bir tane şey olduk arkadaşlar. Ne bileyim işte. Aa, al, al, al. Çok para oldu. Bir saniye. Devam et. Ya abi çıkma ya. Ben de onu diyorum. Bak arkadaşlar abone olun. Bakın arkadaşlar abone olmazsanız ne diyelim işte beni sevmiyorsunuzdur. Ben o kadar şey yaptım dedim göstereyim. O sonra da Granny nasıl yüklenir, hoca orijinalini size gösterdim arkadaşlar. Bu iyi değil. Bu şakanızın üstünde değil. Hiç değil. Arkadaşlar çok üzüldüm bak.
Eğer abone olmazsanız ne yapayım işte o. on bir abonem var. Eskiden abonem yüzdü, canlı yayın çekiyordum ha. Çık, hayır istemiyorum. Hangisiydi? Bana bir tane vardı ya. Ha, al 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 ya al. Ben bunu alacağım. Hadi. Ya adam orospu çocuğu. Karşıma bir tane güzel bir çizgi çektirdi. Gizemli kutu aldım. Gözümü kapatarak gidiyorum. Neredeyim lan? Neredeyim? Lan neredeyim ben? Bir şey aldım ben. Bir şey aldım. Ne aldım? Bir şey değil mi lan? Ne aldım? Neredeyim? Aa, bir yerdeyim valla. Trenin üstündeyim sanırım. Arkadaşlar yemin ederim ben açmıyorum. Neredeyim lan ben? Burası ne? Ana! Burası neresi? Burası neresi? Ay arkadaşlar tek eğer ben beş yüz lira toplasam rekor bende. Okey. Okey. Hadi bakalım.
Neredeyim? Bir şey aldım. Havadayım sanırım. Evet. Neredeyim? Kesin bir yerde bir şey var. Kesin bir yerde bir şey var. Lan. Hala yaşıyor muyum? Ne aldım? Bir şey aldım ama neyse. Bir şey göremiyorum. Vallahi. Ben nerede olduğumu da bilmiyorum. Yani oluyorum. Neredeyim ben? Nerede? Neredeyim lan? Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.